Selamünaleyküm. Şu an Akçaabat'a geldik. Üf, leş gibi sıcak ya. Ee, S S K'ya gitmem lazım. Bu sigorta kağıtlarını onaylattırmak için. Auslandskrankenscheinlarını. Bir de arabamı oto yıkamacıya götüreceğim. Araba çok pis. Of. Sonunda Türkiye'ye gelince şu kokularımı da bulabildim. Bu Arion X versiyon. İşte coconut. Bunlar çok güzel oluyor. <coughs> Ben normalde akça şey e, genel anlamda yani camı açık, yani arabanın camlarını hep açık kullanmayı severim. Hem de çok severim. Ama yok ya, bu Akçaabat'ta olmuyor. Burayı da dikkatli inmemiz lazım. Of. Aha, hırt etti.
Aha kafası yarıldı.
Bugün salı. Bizim burada her salı pazar var. Burada her salı pazar oluyor. Tabii ben pazara gitmeyi sevmiyorum. Çok kalabalık oluyor. Millet dip dibe yürüyor. Üstüne üstelik pazarın dibinden arabalar geçiyor. Çok karmaşık oluyor. Ee, o yüzden dediğim gibi S S K'ya gideceğim. Sigorta kağıtlarını onaylattırmam lazım. Aslında yapmasam da olur da işte. Ya aslında yapmasam da olur da dediğim, yani biz hasta olduk mu ya hap kullanıyoruz, ilaç alıyoruz, işte çay içiyoruz. Bir şekilde düzeliyoruz. Ama e, çocuğum olduğu için yanımda e, onu mecbur hasta olursa direkt acile götürebilmemiz için e, S S K'dan onay lazım. Yoksa e, muayene parası değil de giriş ücret parası mı ne alıyorlar? Yani niye, niye vereyim? Ben hasta olsam misal iki üç gün yatarım, baktım olmuyor gider serum taktırırım, işi bitiririm ama işin içinde çocuk oldu mu daha zor oluyor. Şu an S S K'da işlerimi halledeceğim. Oradan doğru oto yıkamaya geçeceğim. Görüşürüz birazdan.
Arabamız parlamaya başlıyor yine. Arabaya sinek ilacımızı da sıktık. Araba parlamaya başlıyor. Evet arkadaşlar, arabamızı temizlettirdik. İç dış yıkama, yani e, dış yıkama, iç temizleme. İç temizlemede de arabanın içini süpürüyorlar. Tozunu falan alıyorlar. Parlatıyorlar jantlarını falan. beş yüz T L tutuyor. Bence çok makul bir fiyat. Başka sıla yolu yapanların videolarını da da izlemiştim. Ee, ortalama e, altı yüz yedi yüz T L arası başka şehirlerde. Yani kaç euro yaptığını şu an tam bilmiyorum ama galiba e, on iki euro falan yapıyor. iki yüz T L şey bıraktım. Ne diyorlar onun Türkçesine ya? Ha, bahşiş bıraktım. Onu da arabama biraz hızlı yaptıkları için, bir de bazı yerlerine dikkat edip önem verdikleri için. Yani normal fiyatı on iki on üç euro. Normal fiyatı yirmi euro olsa dahil veya yirmi beş euro bence çok makul bir fiyat olurdu. İşte böyle e, Akçaabat'a dönüyorum şu an. Eşimi çocuğumu alacağım. Köye çıkacağız birazdan, işlerimiz var. Tam oto yıkamadan çıktım, fark ettim ki kilometreyi sıfırlamış. Yanlışlıkla temizlik yaparken aklımdaydı ama üç bin altı yüz yetmiş kilometredeydi. Aslında Almanya'ya vardıktan sonra sıfırlayacaktım. Çünkü e, bilmek istiyordum toplamında kaç kilometre yapıyorum diye. üç bin altı yüz yetmiş işte bu üstüne gelenle birlikte bakacağız. Çünkü beş bin kilometre dolduğunda arabamın yağını da değiştirmem lazım. Neyse. Birazdan bir arabayı göstereyim şöyle dıştan. Ondan sonra videoyu kapatıyoruz. Arkadaşlar arabayı yıkatma videomuz buraya kadarmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ama en kötüsü de ne biliyor musun? İşte bu. Gözüküyor mu? Aha. Benim çocuk arabanın anasını ağlattı gene. Neyse. Çocuğuma can feda. İstediği kadar pislesin. Pislesin. Gene yıkattırırız. Bu da böyle kısa bir video oldu. Arada sırada bir şeyler atmaya çalışırım. Zaten fazla yaptığımız bir şey yok. Köyden Akçaabat'a, Akçaabat'tan köye. Neden biliyor musunuz? Çünkü buranın manzarası hiçbir yere değişilmez. Buranın manzarası olmadan tatilin tadı tuzu yok. Ne Kalkan, ne villa, ne Antalya, ne Paris, ne İzmir, ne Bodrum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.